Evet, halk arasında ala hastalığı olarak bilinir. Tıbben vitiligodur. Vitiligo derideki pigmentlerin, deriye renk veren pigmentlerin yok olması. Sebebi nedir bilinmiyor ama genetik kaynaklı olabileceği gibi bunu toksinlerin sebebiyet verdiği, virüslerin sebebiyet verebileceği ile ilgili çok çok farklı iddialar var. Tam olarak vitiligo'nun nedeni bilinmiyor ama bu konuda bir tavsiye, bir şey sürekli böyle internetten vesaireden arkadaşlar soruyorlar. Bu konuda uzun yıllar benim bir çalışmam oldu. Özellikle vücuttaki pigmentlerin iyileştirilmesi ile ilgili etkin olabilecek geleneksel reçeteler üzerine çalışmalarım oldu. Safranın bu konuda dahili olarak kullanıldığı zaman çok başarılı olduğuyla ilgili bir literatür var. Bilim bu konuda tam olarak bir şeyden bahsetmiyor. Mesela geleneksel tıpta da mesela altınbaşak bitkisinin, şahtere bitkisinin, karahindibanın özellikle alerjide etkin olan bitkilerin veya karaciğeri temizleme özelliği olan, vücuttaki toksinlerin atılımına yardımcı olan bitkilerin veya antivirütik bitkilerin vitiligo'da eski reçetelerde kullanıldığını görüyoruz. Bu konuda bizim bir tecrübemiz var mı? Evet. Şevketi bostan bitkisinin çiçekleri ile bunu birkaç defa videolarda da çektim. Bunu anlattım çünkü çok değerli buluyorum. Hatay'ın Amanos Dağları'nda bir çobanın aşırı migren ağrısından kurtulmak için bir bitkinin çiçeklerini yediğini söylüyor, anlatıyor. O çiçekleri baş ağrısını geçirmek için her aldığında baş ağrısı geçiyor ama buna uzun bir müddet devam etmiş. Devam ettikten sonra saçlarının beyaz olan saçlarının tekrar siyahlaştığını iddia ediyor. Hakikaten de biz o çobana ulaştık ve ciddi anlamda yaşının çok çok daha gerisinde bir saçlarıyla ilgili bir renk halinin var olduğunu gördük. Acaba bu vücuttaki pigmenti saça renk veren pigmentlerin vücutta iyileştirme kabiliyeti olan bu çalışma vitiligo üzerinde de etkili olabilir miydi? İşte bu Şevketi Bostan bitkisiydi. Şevketi Bostan bitkisinin çiçekleri tadı çok acı ve ismini söylemek istemiyorum. Tıpta özellikle kortizon tarzı ilaçların, kortizonların tadıyla neredeyse aynı. Şevketi Bostan bitkisinin çiçekleri, acılığı vesairesi aynı. Bunun karaciğeri desteklediğini düşünüyor veya farklı mekanizmalarla vücudun pigmentlerini iyileştirebildiğini, iyileştirmekte etkin olabildiğini geleneksel reçetelerden de gördük. Daha sonra bilimsel çalışmalar bu anlamda kullanılabileceğini teyit eden bilimsel çalışmaların da varlığını gördük.
Bu bitkiyi vitiligo rahatsızlığı olan insanların şevketi bostan bitkisinin çiçeklerini tüketerek, yiyerek, zaten pozitif bitki listesinde yer alan ve kullanım sakıncası olmayan bir bitki. Bunları tüketmek suretinde bir alternatifi deneyebilirler. Bunu niçin tavsiye ediyorum? Çünkü kullanım sakıncası olmayan bitki sınıfında ve değerli bir bitki ve ben insanlara faydasına, şifasına vesile olduğunu gördüm. Ayrıca vitiligo'yu tedavi etme konusunda da yaptığım literatür çalışmasında başarılı olduğunu, faydalı olabildiğini ve iyileşen insanların var olduğunu teyit eden bilgilere ulaştım. Bu konuda vitiligo'yu gidermek için bu faydalı, zararsız, pozitif bitki listesinde yer alan, kanı temizleyen, karaciğeri destekleyen, desteklediği bilimsel olarak da teyit edilen bu bitkinin kullanımını kesinlikle tavsiye ederim.